Tamam.
Teşekkürler.
Sağ ol canım.
Teşekkürler.
<clears throat> Ezgi, yavrum ben sana bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsun ben bugüne kadar senin bütün seçimlerine hep saygı duydum.
Evet anneciğim.
Yani sen kimi sevdiysen, kimi istediysen ben tamam dedim yani onu sevdim. Değil mi çocuğum? Yani gün geldi, yani seninle beraber sevindik, seninle beraber üzüldük. Değil mi güzel kızım? Hı?
Evet anneciğim.
Bak ama yavrum artık senin yaşın da kemale erdi. Yani biliyorsun hani artık senin de bir yuva kurup bir çocuk sahibi olma yaşın geldi güzel kızım benim.
Tabii kızım, yani her kadın hemen evlenip çoluk çocuk sahibi olacak değil. Ama sen çok istiyorsun diye böyle söyledi annen.
İstiyorum Ünal abiciğim.
Hah, bak biz de ilk tanıdığımızda Özgür'ü senin bu hayallerini gerçekleştirebilecek biri olduğunu düşündük. Değil mi hayatım?
Tabii başta böyle miydi? Yani çok düşünceliydi, ilgiliydi, saygılıydı. Belli ki sana aşık. Ya
Özgür bana aşık gibi miydi? Yani bunu tam olarak nasıl anladınız? Böyle hareketlerinden mi, davranışlarından mı?
bakışlarından, sana olan bakışlarından tıpkı benim annene baktığım gibi bakıyordu.
<laughs> Canım benim.
Dur verdim ben sana.
Yemeğe gitti mi acaba ya? Eve gidip bir baksam. Yok ya. Arasam iyi bir bahane bulmam lazım.
Tabii ya. Neden bütün gün bana trip yaptı? Serdar'la yemeğe çıkacağım diye. Çünkü kıskandı beni. Tabii yemeğe gitme de diyemedi. Yani Özgür bana aşık değil mi?
Olsa ne olur? Hay aşık olsa ne olur Ezgi'cim? Allah Allah, sanki aşk her şeyi hallediyor. Neydi o sana en son garip garip tavırlara? Saçma sapan konuşması, kıskançlık halleri, saygısızlığı. Aa, bak ben ne diyorum, bana nasıl tepki veriyor? Kızım, aa sen de iyice Leyla oldun artık ha.
Ya anneciğim.
Kim o? Özgür mü o? Yüz verme. Kısa konuş, hemen kapat. Yemekteyim de.
Tamam anneciğim. Efendim?
Ezgi, rahatsız etmiyorum değil mi? Ben Latin gecesiyle ilgili. Aklıma benim bir şey takıldı da o yüzden aradım seni.
Ne takıldı?
Rahatsız etmiyorum ama rahatsız ediyorsam yani yemekteysen falan kapatabilirim.
Yemekteyim evet.
Tamam, yarın konuşuruz.
Annemlerle. Alo.
Allah Allah. Bak ne aklı sıra kendince kızı kontrol ediyor. Görüyor musun?
Yani sizce şu an beni kontrol mü ediyor?
Tabii ki kızım. Yani evde misin, dışarıda mısın ya?
Serdar'la yemeğe çıktım mı diye kontrol etti beni. Kesin kıskanıyor. Kesin.
Bak Ezgi'ciğim, Özgür karakterindeki baskıcı adamlar bir kadına mutluluk ve huzur vermezler. Çünkü kendileri mutlu ve huzurlu değillerdir ya. Hastalıklı tiplerdir onlar. Sen en iyisi bizim dediğimizi yap. Bir an önce kurtul ondan. Ayrıl be kızım.
Aynen, aynen kızım. Doğru söylüyor Ünal abi. Ezgi, kızım kime diyorum ben?
Belki zamanla değişir. Yani bence kesin değişir.
Asla, asla böyle boş umutlara bağlanma kızım.
Ayrıca da senin zamanın mı var? Ben ne diyorum sabahtan beri burada? Biyolojik saat diyorum, tik tak tik tak işliyor diyorum.
Haklısın anneciğim. Tamam.
Ezgi'cim, anlaştık değil mi anneciğim? Ha? O Özgür'den tamamen ayrılıyorsun değil mi yavrum? Bak vallahi ayrılmazsan yani dönmem Bursa'ya, kalırım İstanbul'da burada ona göre.
Yok anneciğim, aşk olsun. Tamam, ayrılacağız zaten.
Tabii ayrılacak Nevin. Tabii ki ayrılacak. Ezgi bizi ne zaman kandırdı? Ne zaman bize yalan söyledi ki?
Söylemem. Söylemez.
Ay sakın hayal kırıklığına uğratma yavrum beni lütfen.
Merak etme anneciğim.
Ay gönül işlerini konuşmaktan iş konuşmaya zaman kalmadı. Yavrum ne yaptın? Bulabildin mi bir şeyler?
Şu an pek bir şey yok anneciğim.
Aa, o zaman hadi sen de gel bizimle beraber Bursa'ya. Hem biraz bize yardım edersin hem de şu Özgür'den azıcık uzaklaşmış olursun.
Çok güzel olurdu. Gerçekten anneciğim, ben de çok isterdim ama... Yani ben şu an bir şey yok derken şey demek istedim. Ben yeni açılacak bir restoranın halkla ilişkilerine başvurdum. Onlardan haber bekliyorum. Kısmet.
Öyle mi? Ya bak çok sevindim. Hadi inşallah kızım, inşallah.
İnşallah.
İnşallah. Ama olmazsa sen mutlaka gel Bursa'ya. Emi yavrum benim?
Tamam anneciğim, gelir.
İyi.
Siz ne yapıyorsunuz? Yani kalır mısınız bu gece?
Yok canım, yemekten sonra gideriz. Bursa şurası ya.
Gideriz gideriz yavrum, biz gideriz. Hadi hatta kalkalım artık Ünal, geç oldu.
Tamam canım. Hesap.
Güzelim, ne güzel oldun sen.
İyi ki geldiniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.